Bebekler doğduğunda dişleri görünmez. Ama görünmeseler de dişlerinin altında yirmi yaş dişleri hariç tüm dişleri oluşmaya başlamıştır. Çoğu bebeğin süt dişleri yaklaşık altı aylıkken belirmeye başlar. Genelde ilk olarak ön alt dişler çıkar, ilerleyen iki yıl içinde de diğer dişler takip eder. Diş çıkarmak zor olabilir. Diş etleri iltihap kapabilir ve hassaslaşabilir. Salya artışı ve tahriş görülebilir. Bazı insanlar süt dişleri geçici olduğu için süt dişi kaybının önemsiz olduğunu düşünür. Bu doğru değildir. Süt dişlerinin erken kaybı yetişkin dişlerinin gelişimini etkileyebilir. Süt dişleri yetişkin dişleri için yer tutuculardır. Bu yüzden çürüme sebebiyle erken süt dişi kaybı bu yerlerin kapanmasına ve sıkışık, çarpık yetişkin dişlerine yol açabilir. Süt dişleri aynı zamanda konuşma, çiğneme, nöromüsküler ve çene gelişimi için gereklidir. Yüzün uzunluğunu ve şeklini bile etkileyebilir. Özellikle süt dişi minelerinin yetişkinlere göre yüzde elli daha ince olduğu düşünüldüğünde süt dişi bakımı çok önemlidir. Çocuğunuz büyüdükçe süt dişlerinin arasında boşluklar oluşmaya başlar. Bu boşluklar daha büyük ve geniş yetişkin dişlerin yerleşmesi içindir. Yaklaşık altı yaşındayken büyük dişler çıkmaya başlar. Bu dişler çıkarken süt dişlerinin kökleri yetişkin dişlerin baskısıyla itilir. Yetişkin dişler tamamen çıktıktan sonra düzgün bir şekilde bakıldıkları takdirde bir ömür boyu kullanılmaya hazır olurlar.